Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncularımız olan Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan yepyeni kareler geldi. Şöyle ki arkadaşlar, geçen yazın tatile gitmiş Gökberk Demirci ve Özge Yağız olan fotoğrafını paylaşarak e, eski günleri özlediğini ve e, sezon finalına, dizilerin sezon finalına çıkmasını e, beklediğini ve yeniden tatil yapmak istediğini ve çok yorulduğunu söylemiş arkadaşlar. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Yemin dizisinde başrol oyuncular olan Gökberk Demirci ve Özge Yağız sevgililer ve onların dillere destan olan bir sevgisi var. İnşallah bu yakınlarda evlenirler ve çok mutlu olurlar. Biz de onların e, sezon finalına çıkmalarını ve yeniden tatil yapmalarını istiyoruz arkadaşlar. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.